Parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede tamlayan eki almış tür adı kullanılmıştır. Tamlayan eki belirtili isim tamlamalarında olur. İsimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını buldurur arkadaşlar. Şimdi belirtili ve belirtisiz isim tamlamaları iki ismin öbekleşmesiyle oluşur. Bu durumda tamlama bulmak için soru yöneltilen isme tamlanan, bu sorunun yanıtı olan isme ise tamlayan denir. Belirtili isim tamlamalarında tamlayan ilgi hali eki dediğimiz ın ekini alır. Buna tamlayan eki de denir. Şimdi cümleye bakalım. Gürültü insanın kendini kaybetti. Kimin kaybettiği? İnsanın. Kaybettiği sözcüğü bir sıfat fiil. Bu sıfat fiille insan sözcüğü belirtili isim tamlaması şeklinde öbekleşmiş. Çünkü belirtili isim tamlamasının sorusuyla buluyorum bu öbeği. Kimin kaybettiği? İnsanın. Soru sorduğumuz kaybettiği sözcüğü tamlanan olur. İnsanın sözcüğü tamlayan olur. Burada tamlayan ekimiz var. Ayrıca insan sözcüğü bir tür adı, yani özel ad değil. Dolayısıyla A seçeneğindeki açıklama doğru. İkinci cümlede birleşik yapılı isim vardır. Arkadaşlar yelkovan sözcüğü birleşik yapılı bir isimdir. Zaten saat yelkovanının öteleri zincirleme isim tamlamasıdır. Yel ve kovmak sözcükleri bir araya gelmiş ve kalıplaşarak birleşik bir isim oluşturmuş. Dolayısıyla B seçeneğindeki açıklama da doğrudur. Üçüncü cümlede belirtili isim tamlaması örneği vardır. Belirtili isim tamlamaları kimin neyin sorularıyla bulunur dedik. Hemen bakalım. İşte şiirin iklimi budur. Neyin iklimi? Şiirin. Şiirin iklimi ifadesi bir belirtili isim tamlaması. Dolayısıyla bunu da geçtim. Dördüncü cümlede çokluk eki almış türemiş yapılı isim kullanılmıştır. Şimdi dördüncü cümlede dışlarında kişiler sözcüklerinde çokluk eki var. Diyecekler sözcüğünde larler eki var ancak bu bir fiil, fiil olduğu için, yani bu sözcük bir fiil olduğu için buradaki larler eki şahıs ekidir. Sakın buna çokluk eki demeyin. Çünkü çokluk eki isimlere gelir. Şimdi dışlarında sözcüğüne ve kişiler sözcüğüne bakalım. Dışlarında kişiler. Şimdi bu sözcüklerde larler çokluk eki var. Ancak bu sözcüklerde yapım eki yok. Zaten larler çokluk ekinin kendisi çekim ekidir. Bir sözcükte ilk ek çekim eki ise ondan sonraki ekler de çekim eki. Dolayısıyla burada çokluk eki almış isimler var. Ancak bunlar türemiş yapılı değil, basit yapılı. Bizim cevabımız bu nedenle D seçeneği olur. E seçeneğine bakalım. Beşinci cümlede çokluk ve belirtme hali ekini almış isim kullanılmıştır. Şimdi arkadaşlar fiillere ya da fiilimsilere, cümlede geçen fiillere ya da fiilimsilere şu sorulardan birini yöneltelim. Neyi, Kimi, nereyi? Fiillere ya da fiilimsilere bu sorulardan birini yönelttiğimizde I, I, U, Ü ekini almış bir sözcük bu sorunun yanıtı olursa o zaman bu sözcükteki bu eke ismin belirtme hali eki denir arkadaşlar. Şimdi burada dikkat ederseniz şairleri sözcüğü var. Cümleyi okuyalım. Bu insanlar kendi içlerinde yaşayan şairleri insanlardan, onların alın yazısından kopmuş sanacak kadar uykudadırlar. Şimdi burada kopmuş sanacak kadar ifadesi bir fiilimsi öbeği, kopmuş sanacak. Şimdi kimi kopmuş sanacak? Şairleri cevabını alıyorum. Dolayısıyla şairleri sözcüğünün sonundaki i ismin belirtme halidir. Ayrıca bu hal ekinden önce bu isimde lar ler çokluk eki de var. Ler ekini almış gördüğünüz gibi. Dolayısıyla buradaki ifade de doğrudur. Cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.